أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, okuduğum Ahzab suresinin otuz beşinci ayetinde Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Şüphesiz, şüphesiz Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlar, mümin erkeklerle mümin kadınlar, itaatkar erkeklerle itaatkar kadınlar, doğru erkeklerle doğru kadınlar, sabreden erkeklerle sabreden kadınlar, Allah'a derinden saygı duyan erkekler, Allah'a derinden saygı duyan kadınlar, sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar, namuslarını koruyan erkeklerle namuslarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça anan erkeklerle çokça anan kadınlar var ya, işte onlar için Allah bağışlanma ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ يَأْمُرُونَ وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, Tevbe suresinin yetmiş birinci ayetinde de Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. İnanan erkekler ve inanan kadınlar birbirlerinin dostudurlar. Birbirlerinin velisidirler. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namaz kılar, zekat verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte onlara Allah rahmet edecektir. Allah şüphesiz azizdir, hakimdir. Sadakallahu lazim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, cumanız mübarek olsun. Rabbim huzur içinde güzel bir cuma namazı kılmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sizlere iki ayet okuyarak başladım sohbetime. Bunlar kadınlarla erkekleri konu alan, kadınlarla erkeklerin ilişkisini alan, ele alan konular ki bugün de konumuz İslam'ın kadına verdiği değer, İslam'ın kadına verdiği haklar. Bu konuyu ayetler ve hadisler ışığında ele almaya çalışacağız. Kıymetli müminler, İslam'ın kadına verdiği değeri anlamak için İslam gelmeden önce kadınların durumunu hatırlamak yeter. Kadının hiçbir değeri yoktu. Özellikle yani dünyanın her tarafında, sadece Arabistan'da değil, dünyanın birçok yerinde vaktimiz olsaydı da bunlara sizlerden örnek verseydim. Ruhunun olup olmadığı tartışılmıştır kadının. Geçenlerde bir yazı okudum. Bir karı koca batıda, bin sekiz yüzlü yıllar olması lazım, dini konuda düşünce ayrılığına düşmüşler. Kadın başka kiliseye gidip gelmeye başlamış. Kocası onu hazmedememiş, deli raporu çıkartmış. Çünkü kadının bir söz hakkı yok, düşünce özgürlüğü yok o zaman. Papaza bu delidir diye işte hastaneye mi çıkarttı artık, papaz mı verdi o kağıdı bilmiyorum. Sadece dini düşüncesinin farklı olmasından dolayı deli raporu çıkartıyor ve hapishaneye attırıyor. Üç sene hapishanede yatıyor. Ve bu kadın hapishaneye girdiğinde bakıyor ki bütün kadınlar hep buna benzer e, erkekler tarafından zulme uğramış, haksızlığa uğramış kadınlar. Bunların kitaplarını yazıyor, e, röportajlar yapıyor e, ve bu konuyu gündeme getiriyor. Yani düşünün. Sırf eşinden farklı düşündüğü için deli raporu alınıyor. O bir zamanlar Batı'da. Ve ruhunun olup olmadığı tartışılıyor. Mülkiyet hakkı zaten yok, söz hakkı yok. İnsan yerine konmuyor. İşte bu dönemde, e, cahiliye döneminde de kızlar diri diri toprağa gömülüyor. O kadar düşünün yani. Size ayeti hatırlatayım. Nahl suresi elli sekiz elli dokuzuncu ayetler. Onlardan birine kız çocuğu olduğu müjdelendiği zaman içi öfkeyle dolarak yüzü kapkara kesilir. Bak kızı, kızın doğduğu haber verilince içi öfkeyle dolar, yüzü kapkara kesilir. Kendisine verilen kötü müjde yüzünden halktan gizlenmeye çalışır. Bakın kötü bir şey olmuş gibi, yani başına kötü bir şey gelmiş gibi, utanılacak bir durum olmuş gibi halktan gizlenmeye çalışır. Onu tutana, onu utana utana tutsun mu yoksa toprağa mı gömsün? Bakın, onu utana utana tutsun mu yoksa toprağa mı gömsün? Bak ne kötü hüküm veriyorlar. İşte İslam geldiğinde Arabistan'da kadının gördüğü muamele bu.
Kadına değer verilmiyor. Üstelik kız çocuklar diri diri toprağa gömülüyor. Peygamberimizin kız çocukları yetiştirmenin sevabı konusunda bir sürü hadisleri var. Bizim için kızla, kız erkek ayrımı yok. Yakın zamana kadar maalesef bizim kültürümüzde de iş gücüne ihtiyaç duyulduğu için olsa gerek erkek daha çok yüceltilir, erkek evladı olunca daha çok sevinilirdi. Halbuki Allah katında kızın, erkeğin hiçbir farkı yok. Önemli olan hayırlı olması. Hayırsız olduktan sonra kız olsa ne olur, erkek olsa ne olur. Şimdi İslam'ın kadına kazandırdıkları hususları vaktimiz ölçüsünde sizlere kısa kısa anlatmak istiyorum. Yaratılış bakımından kadın ve erkek arasında hiçbir fark yoktur. Kadın da Allah'a karşı sorumlu, erkek de Allah'a karşı sorumlu. Sorumluluk takvadır. Yani bu açıdan kadın kadın olduğu için, erkek erkek olduğu için üstün değil. Ama günümüzde ne yapılıyor? Cinsiyetçi bir yaklaşım var. Değil mi? Feminizm hareketi var. Modern, modernizmden sonra. Ki feminizm hareketi ne yaptı? Erkekler kadınlara geçmişte zulmedince kadınlar da tam tersi ayaklandı ve bunlar da istismar edildi. Özgürlük e, yaftası altında kadınları yoldan çıkardılar. Fıtratına yabancı hale getirdiler. Geçenlerde bir, bir tanesi itiraf ediyor. Diyor ki, bizi diyor erkeklerle, bizi erkeklere benzetmeye çalıştılar. Erkeklerle yarışa soktular. Erkeklerin yaptığı işleri yapmaya zorladılar. Halbuki diyor, uyum içinde, sevgi saygı içinde anlaşarak hayatı paylaşmamız gerekirdi. Bu çok yanlıştı diyor. Evet yanlış. Şimdi de hala işte bu güvensiz ortamdan dolayı biz çocuklarımıza evlenmeyi, tesettürü sevdiremiyoruz. Sürekli siz özgürsünüz, istediğiniz hayatı yaşayabilirsiniz, ayaklarınızın üzerinde durmanız lazım. Ama tesettürü sevdiremiyoruz, dinimizi sevdiremiyoruz. Efendim, e, eş olmayı, aile kurumunu sevdiremiyoruz. Yalnız yaşayanların oranı geçen bakan açıkladı, yüzde yirmiye çıkmış Türkiye'de. Nüfusumuz sürekli eriyor, genç nüfus. Birer ikişer çocuk, değil mi? Şimdi artık gerilemeye başlamış, bunun paniğini yaşıyoruz. Neden? Çünkü çocuklarımıza biz geleneğimiz evliliğe hazırlıyordu, sevdiriyordu. Şimdi ne deniyor? Ayağın, ayaklarının üzerinde dur. Ayaklarının üzerinde dur ama ömrünü yapayalnız geçirmek, geçirme.
Aile kur. Eş olmanın, çocuk sevgisini yaşam, çocuk sahibi olmanın e, mutluluğunu da yaşa. İnsanlara, dinimize, vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar yetiştir. Değil mi? Bu şuuru veremiyoruz. Mesela geçmiş dönemlerde kadın lanetli olarak görülmüştür. Mesela Hristiyanlıkta ve Yahudilikte insanlık Hazreti Adem ve Havva cennetten Havva yüzünden çıkarılmıştır. Kadını kötülemek, fitne fesat sebebi göstermek için. Gerçi bizim kültürümüzde de var. Bazı hadisler uydurmuşlar, bazı kalıp sözler var. Kadını değersizleştirmek yönünden. Evet, kadın bir imtihandır, erkek de bir imtihandır. Ama bütün kadınları lanetlemek, fitne sebebi göstermek, onları değersizleştirmek mümkün değil. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Ee, o cennetten kovulma hadisesini ne yapıyor? Hristiyanlar ve Yahudiler Hazreti Adam, Hazreti Adem'in ayağını Hazreti Havva kaydırdı. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de tam tersi. Hazreti Adem'in bunu yaptığı e, ima ediliyor. İkisinin de şeytana uyduğu söyleniyor. Yani ilk günah var onlarda. İşte bu ilk günahtan kurtulmak için. Ee, ilk günah teorisi var. Bu cennetten kovulma hadisesiyle. Yani insanlar günahkar doğar. Anlayışı var. Ama bizde tertemiz fıtratla doğar. Ne kadın ne erkek günahsız doğar. Yaşadığı hayata göre e, hesap sorulur. İbadet yükümlülüğü açısından erkekle kadın arasında hiçbir fark yok. Yani bunlarla ilgili ayetler, hadisler okumak isterim ama vaktimiz çok az. Ee, yine biraz önce söylediğim kadın, kız çocukları diri diri toprağa gömmekten gömülüyordu. Bundan İslam kurtardı. Bu kötü geleneği, adeti İslam ortadan kaldırdı. Erkeklere kadınlarla iyi geçinmelerini emretmiştir Kur'an-ı Kerim. Ve âşiruhunne bil ma'ruf. Onlarla iyi geçinin demiştir. Üstünlük yarışına değil, bir e, şey, bir elmanın yarısı gibi birbirini tamamlayan ve birbirinde huzur ve mutluluk bulan e, varlıklar olarak anlatılmıştır. Peygamberimiz hıyârukum hıyârukum linisâihim diyor. Sizin en hayırlınız eşlerine en iyi davrananlardır buyuruyor. Buna benzer ben de eşime, aileme en çok iyi davrananlardanım diyor Peygamberimiz.
Kadınlara eğitim hakkı verilmiştir. Daha önce böyle bir şey yok. Hazreti Ayşe mesela düşünün. Tefsirde e, önemli kaynaklarımızdan bir tanesidir. Kadınların eğitiminde önemli rol üstlenmiştir. Tabi daha sonra gelenek e, çocukları, kızları bilhassa okutmama yönünde davranmış ama yanlış, İslam'la bir alakası yok. Kadın da okuyabilir. İstediği mesleği yapabilir. Ama fıtratına aykırı davranmayacak, evlilikten evliliğe sıcak soğuk bakmayacak, tesettüre riayet edecek, İslam hangi işi yaparsa yapsın, nerede olursa olsun İslam'a göre yaşayacak. Mümkünse eşi e, ihtiyacı yoksa çalışmak zorunda da değil. Günümüzde pozitif ayrımcılık adı altında sürekli kadınların çalışması teşvik ediliyor ama erkekler işsiz. Bu nasıl olacak? Değil mi? Erkek işsiz olunca, işsiz erkek, erkek, çalışan erkek işsiz kadını alıyor ama çalışan kadın işsiz erkekle evlenmiyor. Siz gördünüz mü böyle bir örnek? Çalışan bir kadın olup da işsiz bir erkekle evlenen bir örnek gördünüz mü? Yok. Tek tük. İstisnadır yani. Onun kendine hayrı yok ki bana hayır olsun. Ama erkek çalışmayan kadınla evlenir. Gerçi şimdi artık herkes ekonomik şartlardan dolayı özellikle memurlar çalışan kadın arıyorlar. O da bir nevi pazarlık gibi oluyor. Ee, ne oluyor? Evde, evlilikte gerekli e, istenilen mutluluk da sağlanamıyor. Şartlar gözetildiği için. Halbuki önce bu doğal bir sevgiyle sevmek, bu benim dinime, e, dini yönü, Peygamberimizin sünnetine uyarak e, Allah'ın dini, yani ben bunlara çocuğumu teslim edebilir miyim bu kadına? Bunu da düşünmek lazım, değil mi? Saygı duyabilir miyim? Sevebilir miyim? Ama şimdi çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Öyle bakanlar da var. Bu da ayrı bir yozlaşmayı getiriyor. Yani en çok eleştirilen konu şu İslam'da çok evlilik. Yani İslam gelmeden önce sayısız evlilik yapılıyor. İslam bunu dörde indiriyor. Bunu da bize emretmiyor. Dört kadınla evlenin demiyor. Hayatta savaşlar var, kıtlıklar var, nüfus dengesizlikleri var. Böyle şeyler olursa bunu dolaylı olarak söylüyor. Bak evlenecekseniz de diyor, evlenin. Ama siz adaleti de sağlayamazsınız.
Yani hayatın bazı böyle gerektirdiği ekstra durumlar olur. Mesela Hazreti Ali'ye Peygamberimiz kızını verirken benim kızımla evliyken başkasıyla evlenemezsin diyor ve izin vermiyor. Hazreti Ali onun sağlığında, eşinin sağlığında evlenemiyor. Yani bu kültürle ilgili bir şey, şartlarla ilgili bir şey. Ee, dolayısıyla hani çok evlilik, o zaman sayısız evlilikten dörde indirgemiş bu olağanüstü şartlarla ve kişilerin özel durumlarıyla ilgili bir şey. Bunu da teşvik etmemiş, evlenin dememiş. Ama insanlar bunu maalesef diline doluyorlar. Boşanma konusunda bir takım önleyici tedbirler getirmiştir Peygamberimiz. İslam, Allah'ın en çok buğz ettiği helal boşanmadır demiştir. Evet, boşanmayı e, tavsiye etmemiştir. Ama boşanma gerektiren bir husus olduğunda da artık evlilik iflas ettiyse, çürüdüyse boşanmak gerekir. Dolayısıyla e, bu da bir çözüm yoludur. Miras meselesi en çok, mesela kadının miras hakkı yoktur. İslam geldi, miras e, hukukunu getirdi. Peki niye eşit değil? Çünkü e, erkek, kadın, e, erkek çalışıyor, çoluk çocuğuna bakıyor ve kadın böyle bir görevi yok. Bunun bir mantığı var, açıklaması var. Ya, dolayısıyla herkes için de bu kural uygulandığı için bir adaletsizlik de yok. Ama günümüzde bunu gözeten de yok, isteyen de yok. Ha, eşit paylaşılsa ne olur? Gönül rızasıyla paylaşılırsa hiçbir şey olmaz. Gönül rızası. Ama Allah-u Teala sınırları çizmiş. Buna göre davranmak daha uygun. Daha, çünkü Allah Allah-u Teala bizden bunu istiyor. Ama bunu eleştiri konusu yapmak çok gereksiz. Çünkü oranın şartları, kültürü, zaten miras verilmiyordu kadına. İslam miras getirmiş. Bunu da tartışma konusu yapmak çok gereksiz, yersiz. Anlamaya çalışmak yerine. Kadın mülk edinme sahibi, hakkına sahip olmuştur. Malında tasarruf hakkı vardır. Mesela kadın zengin olsa erkeğine hiçbir şey vermek zorunda değil. Değil mi? Erkek eşine bakmakla zorunda. Hatta kadın zenginse kocasına zekat bile verebilir. Bak düşün. Çünkü kadına erkek bakmakla yükümlü değil kadına. Böyle üstünlükler var kadının. Evlilikte kadının da rızası aranması şartı koşulmuştur. Şimdi artık bunlar, şimdi herkes kendi buluyor. Ee, Eskiden ailelerde baskı yapıyorlardı. Bu, bu gerçek. İstemediği kişilerle evlendiren, evlendiriyorlardı. Bu da bir takım sıkıntılara yol açıyor işin gerçeği. Düşünce özgürlüğü verilmiştir ki e, Peygamberimize gelip hesap soran kadınlar var. Yani e, bir tanesi sen benim anamın sırtı gibisin demiş. Peygamberimize seni boşuyorum demiş. Peygamberimizin kapısına dayanıyor. Yine mehir meselesini Hazreti Ömer'in karşısına çıkıyor. Yani kadın erkek eşitliği meselesi tartışılıyor. Kadın erkek eşit değildir. Allah katında varlık olarak sorumluluk açısından eşittir ama başka başka varlıklardır. Birbirlerini tamamlayan varlıklardır. Yani eşitlemeye gerek yok. Erkeğin üstün olduğu yerler var, kadının üstün olduğu yerler var. Farklı farklı yaratmış Cenab-ı Allah, birbirlerini tamamlasınlar, hayatı yaşasınlar diye. Evet, söylenecek çok şey var ama her şeyi sohbetin başında okuduğum şu ayet özetliyor. İnananlar, inananlar erkekler ve inanan, inanan erkekler ve inanan kadınlar birbirlerinin dostudur. Bitti. Fitne fesat çıkarmaya, cinsiyetçi davranmaya, efendim üstünlük yarışına girmeye hiç gerek yok. Evet, bir takım sorunlarımız var. İslam'ı da yani mükemmel de anlamış değiliz. Yani İslam'ı anlama konusunda da sorunlarımız var. Ama bunları e, çözerek yolumuza devam edeceğiz. Kadın fıtratına uygun, erkek fıtratına uygun yaşayacak. Birbirlerini tamamlayacaklar. Allah'ın rızasına uygun birer kul olmanın derdinde olunursa gerisi çözülür. Ama sen, ben ve egoizm girerse işin içine, işin içinden çıkılmaz. Rabbim bizleri, hepimizi hayırlı kullar eylesin, yolundan ayırmasın.